Sağanak yağışlardan sonra seli Tokat'a taşıyan bir diğer yerde Ahmaklar silsilesinin devamı olan Geyras sırtlarıydı. Burada da doğa bilinçsizce yok edilmişti. Sonuç sel yarıntıları. Bu yarıntılar çevreye sürekli olarak çok zarar veriyordu. Bunun üzerine yöreye kuru duvar eşikler yapılır. Eğer civarda kolayca taş bulunabiliyorsa kuru duvar etkin bir yöntemdir. Kuru duvar işleminde eşik araları ağaçlandırılıyor. Ağaçlar büyüdüğünde eşiğin görevini yapacaktır. Bugün bile kuru duvarların bir kısmı ayakta. Çünkü toprağı sımsıkı tutan bitki örtüsü seli önlediği gibi eşiklerin yıkılmasını da engellemiş. Civarda taş yoksa uzak mesafelerden taş getirmenin ekonomik olmayacağı düşünülerek sel yarıntıları ve akan yamaçlarda örme çitlerden yararlanılmıştır. Canlı kazıklar, söğüt ve kavak çelikleri kullanılarak oluşturulan örme çitlerle setler meydana getiriliyor. Gıjgıj Dağı şehrin hemen kuzeyinde yer almakta. Normal yağışlarda bile şehir sakinlerini rahatsız eden kayalık ve sığ topraklı bu alanda erozyonun önlenmesi için bin dokuz yüz elli altı yılında çalışmalara başlanır. Gıjgıj Dağı'nda banket şebekesi kurma olanağı kısıtlıydı. Ama yüzeysel akışı mutlaka durdurmak gerekiyordu. Yüzeysel akışı durdurmak için kayalık sahalar dinamitle parçalanarak taş duvarlı, dikim çukurlu teraslar oluşturulur ve bu alanlara ağaç dikilir. Dikim çukurlarına yöre toprağına uygunluğu nedeniyle badem ve mahlep ağaçları dikiliyor. Bütün bu çabaların sonunda kayalık olan Gıjgıj Dağı yeşil bir örtüye büründü. Öyle ki artık burası bir mesire yeri. Grup Müdürlüğü'nden önce Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Tokat'ta çalışmalar yapmış seli önlemek için. Bu amaçla sel derelerinin aşağı kısımlarına seddeler inşa eder. Oysa erozyonu durdurmak geçici önlemlerle mümkün değildir. Bu konuda başarılı olmak bütün bir havzanın ıslahıyla gerçekleşebilirdi. Bu görüşten yola çıkan Toprak Muhafaza ve Mera Islahı Tatbikat Grup Müdürlüğü, özellikle ağaçlandırmayı kendisine hedef seçerek Tokat'ta seli durdurmak için büyük bir özveriyle çalışır.
Grup Müdürlüğü'nün selleri durdurmak için yaptığı çalışmalardan sonra yöreyi gezen dönemin Devlet Su İşleri Genel Müdürü Süleyman Demirel, Tokat'taki erozyonla mücadeleyi başarılı bularak Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne orman mühendisi alınmasını önerir. Yaklaşık on tane dere birleşerek Behzat Deresi ismini almaktadır. Bu derelerin bir kısmı birinci derecede sel dereleridir. Böylesi alanlarda erozyonu durdurmak için ıslah barajları yapılıyor. O barajlar ki yapımına binbir emek verilmiş. Kullanılan her bir taşta çalışanların alın terinin izi var.